Ölü bir adamla 6 gün boyunca arkadaşlık ettiğinizi hayal edin. Ona yemek tarifleri anlattığınızı, ona yarın kurtulacağınızı söylediğinizi ve hatta onun sessizliğinden şikayet ettiğinizi. Jose Salvador Alvarenga için bu bir film sahnesi değil. Pasifik Okyanusu'nun zifiri karanlığında geçen gerçekliğinin ta kendisiydi. Yanı başındaki arkadaşı Cordoba artık nefes almıyordu. Ama Jose'nin zihni bu gerçeği kabul etmeyi reddediyordu. Çünkü bu uçsuz bucaksız su kütlesinin ortasında bir cesetle bile olsa konuşmak, mutlak bir sessizlikte delirmekten daha güvenli görünüyordu. Peki bir insan hiçbir navigasyon cihazı, yiyecek stoğu ya da temiz su kaynağı olmadan sadece bir çöp kutusu büyüklüğündeki teknede 438 gün boyunca nasıl hayatta kalabilir? Bu, insanlık tarihinin en imkansız, en tartışmalı ve en sarsıcı hayatta kalma hikayesi. Her şey 17 Kasım 2012'de Meksika'nın sakin bir balıkçı köyü olan Costa Azul'da başladı. Jose Salvador Alvarenga denizle yoğrulmuş, dalgaların dilinden anlayan deneyimli bir balıkçıydı. O gün hedefi büyüktü. Köpek balıkları ve yelken balıklarıyla dolu bir avdan servetle dönmek istiyordu. Ancak kaderin ona bir oyunu vardı. Her zamanki ortağı gelemediği için yanına 22 yaşında deniz tecrübesi neredeyse hiç olmayan genç Ezekiel Cordoba'yı aldı. Bu hayatlarının en büyük hatası olacaktı. Gökyüzü kararmaya, rüzgar uğuldamaya başladığında yetkililer fırtına uyarısı yapmıştı. Ama Jose'nin hırsı korkusundan daha büyüktü. 7 metrelik küçük, fiber bir tekneyle denize açıldılar. Yanlarında bir telsiz, bir GPS ve tuttukları balıkları soğuk tutacak dev bir buz kutusu vardı. Deniz başlangıçta onlara cömert davrandı. Buz kutusu balıkla dolmuştu. Ancak tam dönüş yoluna geçeceklerken kuzeyden gelen o meşhur ve vahşi fırtına onları yakaladı. 5 metre yüksekliğindeki dalgalar küçük teknelerini bir kağıt parçası gibi fırlatıp atıyordu. Kıyı sadece birkaç mil uzaklıktaydı ama rüzgar onları tam tersi yöne, okyanusun derinliklerine doğru itiyordu. Motor dalgaların şiddetine dayanamayarak öksürdü ve sustu. Telsizdeki cızırtılı sesle son kez patronuna bağırdı Jose. "Motor bitti. Koordinatları veremiyorum. GPS çalışmıyor." Bu medeniyetle kurduğu son temastı. Artık onlar ve Pasifik'in karanlık suları arasında hiçbir engel kalmamıştı. Siz hiç gerçek susuzluğun ne olduğunu düşündünüz mü? Birkaç saat su içmemekten bahsetmiyorum. Dilinizin bir zımpara kağıdına dönüştüğü, boğazınızın kurak bir toprak gibi çatladığı ve her nefes alışınızda ciğerlerinizin yandığı o andan bahsediyorum. Jose ve Cordoba günlerce tek bir damla yağmur beklediler. Okyanus suyu içmek intihardı. Tuz böbrekleri parçalayıp beyni halüsinasyonlara sevk ederdi.
Hayatta kalmak için vahşileşmek zorundaydılar. Yakaladıkları deniz kaplumbağalarının boğazlarını kesip sıcak ve tuzlu kanlarını bardak bardak içtiler. Kendi idrarlarını biriktirip hayata tutunmak için her yudumu birer kutsal suymuşçasına tükettiler. İnsan vücudu böyle bir durumda temel işlevlerini birer birer kapatır ancak hayatta kalma içgüdüsü asla sönmez. Videonun bu kısmına kadar geldiyseniz Jose'nin direncine şahitlik ediyorsunuz demektir. Eğer bu tarz gerçek ve sarsıcı hikayelerin daha fazla gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Şimdi bu trajedinin en karanlık kısmına, yani yalnızlığın başladığı o ana dönelim. Günler haftalara, haftalar aylara evrildi. Jose okyanusun evladıydı. Çıplak elleriyle kuşları yakalıyor, kaplumbağaları teknenin içine çekiyordu. Ama genç Cordoba için bu bir cehennemdi. Çiğ kuş eti yemekten midesi bulanıyor, psikolojisi her geçen gün biraz daha çöküyordu. Vücudu besini reddetmeye, zihni ise umudu terk etmeye başladı. Ve sonunda Cordoba'nın genç bedeni bu ağır yükü taşıyamadı. Jose en yakın dostunun kollarında can verişini izledi. İşte o an Jose için zaman durdu. Arkadaşının cesedini denize atamadı. Onunla konuşmaya devam etti. Ona şakalar yaptı. Fırtınadan nasıl kurtulacaklarını anlattı. Tam 6 gün boyunca bir cesetle aynı teknede yaşadı. Ta ki bir sabah uyandığında karşısındaki şeyin artık dostu değil, ölümün soğuk bir simgesi olduğunu fark edene kadar. Cordoba'nın bedenini okyanusun derinliklerine bıraktığında Jose artık sadece fiziksel olarak değil, ruhsal olarak da yapayalnızdı. Okyanusun ortasında 438 gün geçirmek, binlerce kilometre boyunca sürüklenmek demekti. Jose, gökyüzündeki yıldızları ve ayın evrelerini takip ederek bir takvim oluşturmuştu. Etrafındaki dünya artık sadece su ve gökyüzünden ibaretti. Devasa yük gemileri bazen ufukta beliriyor, Jose çaresizce el sallıyor, bağırıyor ama o devasa çelik yığınları bu küçük fiber tekneyi fark etmeden geçip gidiyordu. Saçları keçeleşmiş, cildi tuzdan ve güneşten kavrulmuş, tırnakları dökülmüştü. Artık bir insandan çok denizin bir parçasına benziyordu. 30 Ocak 2014 sabahı Jose ufukta bir karartı gördü. Önce bunun bir halüsinasyon olduğunu sandı. Kaçıncı kez bir ada gördüğünü sanıp boşluğa sarılmıştı, hatırlamıyordu bile. Ama bu seferki farklıydı. Dalgalar onu Marshall Adaları'nın ücra bir köşesine, Ebon Mercan Adası'na doğru sürüklüyordu. Tekne kumsala vurduğunda Jose Salvador Alvarenga 9000 kilometre yol kat etmişti. Meksika'dan çıkmış ve dünyanın öbür ucunda karaya ayak basmıştı. Yerliler onu bulduğunda konuşmayı neredeyse unutmuş durumdaydı. Sadece su ve yemek istiyordu. Ancak Jose'nin kurtuluşu çilesinin bittiği anlamına gelmiyordu.
Dünya bu hikayeye inanmakta zorlandı. Bir insanın 14 ay boyunca okyanusta sağ kalması biyolojik olarak imkansız görünüyordu. Fotoğraflarda çok sağlıklı göründüğü iddia edildi. Hatta daha da korkuncu, Cordoba'nın ailesi Jose'ye yamyamlık davası açtı. Oğullarını yiyerek hayatta kaldığını iddia ettiler. Jose, aylarca süren sorgulamalardan, yalan makinesi testlerinden ve doktor muayenelerinden geçti. Uzmanlar yediği kaplumbağa eti ve kuşlardaki C vitamininin onu iskorbüt hastalığından koruduğunu, deniz akıntılarının ise onu tam olarak Marshall Adaları'na sürükleyecek rotada olduğunu kanıtladı. Jose sadece hayatta kalmamış, imkansızı bilimsel olarak da tescillemişti. Jose Salvador Alvarenga'nın hikayesi, insan ruhunun ne kadar esnek ve dayanıklı olabileceğinin bir kanıtıdır. O, denizin ortasında her şeyini kaybetmiş ama yaşama tutunma arzusunu asla bırakmamıştı. Bugün hala hayatta ve okyanusa bir daha asla dönmemeye yeminli. Şimdi bu hikayenin sonuna gelirken dürüstlüğünüzü sınayacak o iki soruyu size sormak istiyorum. Birincisi, sizce Jose, Cordoba'nın cesediyle o 6 günü gerçekten arkadaşlık etmek için mi geçirdi, yoksa okyanusun ortasındaki o mutlak yalnızlık zihnini çoktan parçalamış mıydı? İkincisi ise çok daha ağır. Eğer siz o teknede olsaydınız ve arkadaşınız ölseydi, hayatta kalan tek kişi olmak için etik değerlerinizi bir kenara bırakıp arkadaşınızın bedeniyle beslenmeyi düşünür müydünüz? Yoksa ölümü mü tercih ederdiniz? Bu derin ve sarsıcı yolculukta bana eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Yorumlarınızı ve düşüncelerinizi aşağıda paylaşmayı unutmayın. Hepsini tek tek okuyorum. Bir sonraki gerçek hayat hikayesinde sınırları zorlayan bir başka olayda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.